Lan ben oradan 2008'de Ergenekon diye attınız beni.
Lanlı lunlu konuşma tamam sus. Lanlı lunlu konuşma sus.
2008'de Ergenekon diye attınız. Sen ne anlatıyorsun bana? Hiçbir giderim hapishaneye yatarım. Hastanede işim yok. Gazeteci denen ne istiyorsunuz ben? En kıdemliniz kimse ondan konuşmak istiyorum. En kıdemliniz kimse. Ne istiyorsunuz benden? Beni karakola götüreceğiz. Ben bu saatten sonra hapishaneye giderim. Ama ben öyle Allah belasını versin daha hala çekmez.
Tamam.
Bak, bak öyle. Bak 92.
9 AFB.
Bak. Bak yanlış yapıyorsunuz.
Geç geç geç. Geç.
Araba.
Tamam araban teslim edilecek geç. Tamam tamam.
Geç.
Çekil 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 ben yanında.
Geç. Allah.
Çekme çekme.
Bir daha etmesin bak.
Gazeteci masiteci çekiyor, çekiyor. İşleri bunların. Ben her zaman ne dedim biliyor musun? Asker askerdir, polis o öyledir. Bakalım ona bir de. Kayıtlarda var zaten. Adana yolundan geliyor.
Neden alkollü araç kullandınız? Sahte ehliyet kullandınız?
Saçmalama lan. Aklını alırım.
Neden sahte ehliyet yaptınız beyefendi?
Saçmalama.
Sahte ehliyetten yakalandınız.
Lan.
Neden sahte ehliyetli araç kullandınız?
Sahtelik arıyorsan git basına bak.
Siz yakalandınız ama sahtecilikten.
Ben sahtecilikten yakalanmadım. Basına bak.
Neden sahte ehliyetli araç kullandınız?
Sahteyle bizim işimiz olmaz.
Ama sahte ehliyet üzerinizdeki.
İftira atma bana. İftira atma, dava ederim seni.
Hakkınızda işlem başlatıldı. Hakkınızda şu an işlem başlatıldı.
Hangi işlem?
Sahte ehliyetten.